Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oynay. Yine oyun oynayacaklar. Uşaklar, bugün sizinle beraber 7. arenadayız. 7. arenaya nihayet çıkmayı başardık uşaklar. Gerçekten çok <laughs> mutluyum bu konudan dolayı. 7. arenadayız. Bir savaş 7. arenada yaptım. Onu da yenildim <laughs> maalesef. Ama nihayet 7. arenaya ayağımızı bastık. Mutluyuz. <laughs> Kraliyet devini de açtım. Yakında kraliyet devri desteler de üretmeye çalışacağım. Bakalım. Şimdi uşaklar girdik ama ben kendi destemin dışına çıktım. Mezar taşının yerine şey aldım. Neydi onun adı? Top aldım gördüğünüz gibi şu anda ekranda var zaten. Aynı zamanda bakalım ne olacak. Abone abiyle bir yapalım. Domuz binicisi de geldi. Domuz binicisini çek abi. Çekebildik mi? Çekemedik. Abi ya gerçekten çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yeter. Daha vurma domuz. Daha vurma be. Abi ha bile bir şey yok ya. Son anda geçti oradan ya. İksirimiz yetmedi. Adam da çok iyi başladı. Ben de çok iyi başladım. Neyse sıkıntı yok. Vurduk. Biz de iki tarafta birbirine vurdu böylece. Telefon çalay. Bir şey oluyor. Ya of. Telefonla uğraşırken kuleyi kaybedeceğiz ya. Abi en sinir olduğum şey çıktı be. Abile bir atacağım. Çek onu oraya. Tamam. Abi bunu da abile bir atacağım. Abi buradan sağ çıkmamız lazım ya. Bu adam pert edecek bizi galiba. Şimdi abi evet, nerede kalmıştım? Topun yerine şey aldım. Bir de çarpma biliyorsunuz ki gücü ayın 24'ündeki güncellemeyle beraber biraz düştü. Onun yerine de şey aldım uşaklar. Ok aldım gördüğünüz gibi. Cadı attı. Evet bekliydim böyle bir kart. Cadıyı şöyle bir engelleyebiliriz. Valkyrie'yi elimize tutacağız. Valkyrie ile beraber cadıyı engelleyeceğiz az sonra. Evet o da Valkyrie attı. Evet mükemmel şekilde geliyor. Habile bir yaptığımız zaman hepsini birden dal kavuklar mundar eder ve atağa geçeriz. Ve habile bir şey yapabiliriz. Evet. Evet çok güzel aldık. Habile yapıp habile yapabilirsek inanılmaz olacak. Hadi bakalım. Abi gerçekten büyük bir adama şey verdik ya, hasar verdik. Şunu şuraya koyacağım abi. Aynen tam hedeflediğim gibi şöyle. Ondan sonra bir de Valkyrie mi atsak? Yok hiç gerek yok. O oradan aldı zaten. Hub'ını abile verip hub'ını abile vereceğim. Aynen. Ondan sonra hub'ını da arkadan atacağım. Bakalım neler olacak.
Cadı geliyor bu arada. Cadıyı habile alıp ha buraya ok atacağım. Ondan sonra ha buraya habile koyup habile habile koyacağım. Onu oradan aldıydı. Keşke o şeyi oraya koymasaydım. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oradan aldığı belliydi zaten. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yaparız bence. Habın abiyle bir atalım. Ve aldık. Gördüğünüz gibi aldık. Son anda maçı aldık. 7. arenadaki ilk galibiyetimizi aldık. Habı telefon gerçekten benim sinirimi bozdu. Kıracağım onu. Ramazan aray bu arada. Sanal oyuncu. <laughs> Videodayım Ramazan, arama. <laughs> Neyse. Bir maç daha yapalım bakalım. 7. arenadaki ikinci maçımız. Ordumu size göstermeyi unuttum ya. Vallahi unuttum yani. Sıkıntı yok, tamam. Bir dahakine gösteririm. Destemi şöyle bir açılmış. Her zaman bu deste elime geçerse, yani ilk destemde bunlar olunca her zaman aynı açılışı yaparım ve buralara kadar zaten indiririm. En az bir 800 falan filan vuruyoruz yani. Güzel oluyor adam herhangi bir tepki vermedikten sonra. Adam şu anda ilk tepkisini verdi gördüğünüz gibi. İkinci tepkisini de verdi. Habile bir şey yapacağız. Topu da buraya koyduğumuz zaman bakalım ne olacak. Evet. Dal kavuk var bu arada. Şöyle bir atalım. 9. seviye kraliyet devi gerçekten çok etkili. Aa, cadı. Cadı olmayaydı çok iyi olacaktı. Çok da güzel olacaktı ama olsun. Biraz aldık ya. Çok güzel. 1200'e kadar düşürdük. Adam 1700'e düşürdü. Biz 1200'e düşürdük. Zaten bilirsiniz benim kulem cadı deve vursun abi. Cadı deve vurması lazım. Valkyrie ile de cadıyı keselim. Aynen öyle. Çok güzel. Evet, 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 evet. Hababile gitsin. Çok güzel. Valkyrie gidiyor şu anda. Valkyrie gidiyor. İnanılmaz. Valkyrie kule dibinde. Valkyrie kule dibinde. Harikalar, harikalar, harikalar. Valkyrie çok güzel, çok güzel. Orasının bir fıçılık hali var. Çok güzel. Şu an 9 level adamı indirmek üzereyiz. İnşallah bir sıkıntımız olmaz. Kraliyet devi var. Ona karşı önlemimizi aldıktan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Topa doğru attı. Çok geç kaldık abi. Topumuz yok artık. Kraliyet devi attığı zaman topumuz yok. Bir tane de vuracak muhtemelen. Vurdu mu? Vurdu. Evet. Çok yanlış yaptık. Gerçekten çok yanlış yaptık. Ha buraya ben şeyimi atacağım. Devimi atacağım. Kraliyet devi geldi. Arkaya bir tane Valkyrie. Öne doğru da habile. Aynen. Bayağı bir düşürecek. 700'e kadar düşürdü. Ha bu tarafa doğru habını atayım. Ha bu tarafa doğru habını atayım. Aynen.
Tamam, 1700'ü de oraya düşürdük. Bir tane okluk hali var. Çok güzel oldu. Çok da iyi güzel oldu. Bakalım. 37 saniye var adamın şey yapmasına. Bu sefer şöyle bir atacağım abi. Tamam. Valkyrie beklesin biraz. Valkyrie beklesin. Aynen. Aynen aynen aynen. Şöyle bir atalım. Abi. Şöyle atmam lazım ve şöyle atmam lazım. Hadi. Hadi. Hadi gömçür onlara. Hepsine gömçür. Gömçür. Çok güzel. Bir tane vurabilecek misin? Vuramadı ama ok atmam lazım. Tamam artık. Adam da aldı, biz de aldık. Okumuzu aldık. Attık, biz de aldık. Çok güzel. Şimdi şunu şöyle atıp böyle atalım. Bir tane deneyelim. Bunu da habile bir atayım. Keşke atmasaydım Valkyrie'yi. Valkyrie'yi attık ve oyunu verdik zannedersem. Valkyrie bizim şeyimizdi. Veli nimetimizdi. Şunu şöyle atacağız. Bunu deve doğru bir fırlatalım. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Cadıyı al yeter. Cadıyı al yeter. Valkyrie geldi. Fıçımızı da atalım. Fıçımızı atalım. Çok güzel. Yapma be koçum. Yapma be koçum. Abi şu bomba kulesi bizi çok etkiledi ya. Gerçekten çok etkiledi. Habını abiyle bir koyacağım. Her zamanki gibi. Şunu şöyle koyup. Aynen. Şunu da şöyle önüne koy. Vurma. Abi vurma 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 ya. Maç bitti mi? Beraberlik çok güzel. Abi 9 level adamla berabere kaldık ya. Kameraya fazla bakamadım çünkü çok konsantre oynamak zorundaydım uşaklar. Son maçımızı yapalım. 7. arenadaki maçlarımız da fena geçmiyor. İyi geçiyor. Abi 9 level adam çıkartmayın karşımıza ya. Vallahi çıkartmayın ya. Abi şöyle bir şey yapsam mı? Çok riskli olacak. Bilirim ama. Valkyrie'yi atsaydım. Ah! Mundar ettim, mundar ettim büyücü onu ya. Büyücü mundar ettin ya. Abi Pekka da geldi. Şöyle bir atayım dur. Mini Pekka'yı almam lazım. Çok güzel. Büyücüyü de alır. Çok güzel. Tamam. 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 9 level adamlardan nefret ediyorum ya. Abi ne yapsak bu 9 level nedir ya? Hep 9 level 9 level. Bu 7. arenayı ben herhalde yukarıya çıkamam zannedersem. Çıkmam için benim de 9 level olmam lazım. Çünkü sürekli 9 level adamlarla uğraşılmaz ki ya. Hepsinde de şey var. Kraliyet devi var arkadaş ya. Bir tane normal adam gelmiyor ki. Ha bu bomba kulesini de ne yaptılar ya? Bu bomba belediye mi de attı? Ne yaptı kardeşim ya bu bomba kulesini size? Kaynak gözlüklü bir tane bombacı var. Saçma sapan bir bombacı. Ha bunu buradan atacağım abi. Biraz şaşırtmaya yönelik hareketler. Tamam.
Abiyle bir koy. Aynen. Onun arkasından hiçbir şey veremiyoruz bu arada. Dev boşu boşuna gidiyor şu anda. Fark ettiniz mi onu? Fark ettiniz. Tamam. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sen abiyle bir gel. Sen de abiyle bir gel. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar nefret verici bir olay olamaz ya. Bu kadar nefret verici bir olay olamaz ya. İki tane boş canlı birim. İki tane boş canlı birim. Gel abile. Gel de abile. İki tane boş canlı birim bizim içimize yani Allah'ım böyle. Aha bomba kulesi ya. Abi bomba kulesi nedir ya? Bomba kulesini niye tercih eder bir insan ya? Niye yani bomba kulesi nedir ya? Ha, roketi de var. Oh, oh. Aferin size. Aferin size. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Öyle bir adama rastladık ki yemin ederim sana daha iyisi olamazdı ya. Daha iyisi olamazdı ya. Bomba kuleli. Bilmem neli bilmem neli. Şöyle. Abi var ya öyle bir de ayarlay ki. Öyle bir de ayarlay ki böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Habile bir koy. Büyücüsü de var. Yeter be. Vallahi billahi benim antim net bir şekilde antim bu. Yani net. Yani daha antisi olamazdı yani gerçekten. Ama alamadı yani. O da ayrı bir gerçek. Yani bu kadar sürede alamadı. O da ayrı bir gerçek ama net bir şekilde antim. Allah kahretsin ya. Abi bu kadar anti olamaz ya. Evet uşaklar, deste buydu gördüğünüz gibi. 3.4'lük bir deste. Bence çarpma daha etkiliydi bu destede. Yani ok yerine çarpma daha etkiliydi ama çarpma biraz güç, yani son güncellemeden sonra güçsüz hale getirildiğinden dolayı mecburen oku aldık şimdilik. Topu da geliştirirsem fena bir deste olmayacak yine de. Neyse hadi bakalım. Bakalım bundan sonra bu deste bizi nerelere kadar çıkartabilecek veya yeni bir deste, kraliyet devri güzel bir deste yapabilecek miyim? Yaparım muhtemelen. Kraliyet devrimiz nerede bu arada? Hemen bakalım. Ha buradaymış. Daha 3 level. Biraz yükseltmem lazım. O sıradan kart olduğu için isteyebilirim. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Laz kaçar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah.